Evet, herkese merhabalar öncelikle. Twitter üzerinden Hazi soruyor hashtag ile bize ulaşabilirsiniz. Yanımda söylediğiniz gibi Cognac var. Nasılsın?
İlk galibiyetimizi aldığımız için özellikle çok mutluyum şu an. Hafif de bir heyecan var hala, tamamen geçmedi. 0-5, önceki sezonda 0-5 başladık galiba. Boşluğa mı düşeceğizden yine bir tane Dark Passage'e karşı galibiyetimizi aldık. Keyifliyiz.
Şahane. Peki aslında birazcık analiz masasında konuşuluyordu. İlk maçtan sonra ya Çilekler işte hep böyle yapıyor, hızlı başlıyorlar ama sonra oyunu soğutuyorlar. İkinci maçta da aslında şu an siz kazandıktan sonra biraz dillerini değiştirdiler ama aslında ikinci maçın başında da öyle ya yine oyunu soğutuyorlar, neden böyle oldu işte Çileklerden bir galibiyet göremeyecek miyiz dediler. Fakat bu sefer o yapmaya çalıştığınız şeyi son anda Dark Passage'ın yaptığı bir iki hatayla da değerlendirdiniz ve aldınız puanınızı. Neler söyleyeceksin?
Yani bunu söylemek artık bir klasik oldu, klişe oldu ama yine bir Çilekler Baronu yaptık. Sene 2016, artık 2016 bitecek, hala şu baronu almayı beceremiyoruz. O baronu alsaydık zaten çok kolay bir galibiyet olacaktı. Alt koridordan aldığımız avantaj, yeni oyuncumuzun oyun içerisindeki karar mekanizması falan. Daha sonradan hatalarını değerlendirmeyi bildik. Yine kendisinin verdiği bir karar vardı.
Yine bir barona gittiniz onlar Ejderha giderken.
İşte, onlar kademe ejderi almak istedi. Çünkü çok kısa bir süre kalacaktı üstlerinde ve o sırada kuleyi alabilirlerdi. Çok iyi bir karardı. Biz de baronla tutmak istedik. Eğer kadim ejder sırasında oyunu kaybetmeseydik biz kazanacaktık. Öyle bir gitgelli bir durum oldu ama bitiremedikleri için. Son anda sanırım Victor'u yakaladık. Sigma Elise yakaladı sanırım onu, evet. Ondan sonra galibiyeti aldık.
Sen de yaz mevsiminde baron gibi olmuşsun.
Baron mor mu? Baron mor değil mi?
Saçların.
İşte baronu alamayınca bari dedim saçlarım baron gibi yap.
Totem mi yaptın? Var mı bir yani seç rengin bir senin için şeyi, manası, anlamı?
Kız arkadaşımın da saçları mor, benim de mor. Öyle uyumlu takılıyoruz.
Çok güzel. Bir fotoğraf atarsınız Twitter'dan o zaman.
Çok güzel kız ama.
Peki şahane. Şimdi Sigma'dan bahsettin, yeni oyuncunuzdan, yeni ormancınızdan bahsettin. Biraz onu söyleyelim. Nasıl sence oyundaki taşıyıcılığı ve sizinle olan adaptasyonu?
Sigma ile Victorious Ace maçında karşılaşmıştık. O seriyi kazanmıştık fakat iletişimimiz devam ediyordu yine arkadaş olarak. Şu anki ormancımızı değiştirmek istedik çünkü oyun stilimiz, oyun planımız biraz daha farklı olması gerekiyordu. Daha farklı bir stilde oynamamız gerekiyordu. Sigma daha karnivor bir oyuncu, biraz daha saldırgan. Kendi farmını da iyi tutmayı biliyor. Ayrıca gankleri de, baskınları da iyi. Oyun içerisinde shot call'u ona bıraktık. İngilizce zaten anlaşabiliyoruz kendisiyle. Kendisi çok heyecanlı bir çocuk, çok istekli bir çocuk. Bu oyunun kazanılmasına inanılmaz büyük bir etkisi var. En son Elwind'i yakalamamız için çok fazla karar istedi. Victor'u yakalama kararını o verdi.
Çok istekli. Evdeki ortamı morali yükseltiyor ve genç bir çocuk, 17 yaşında bir çocuk. Uyumlu bir insan. Ayrıca oyun bilgisi ve oyun mekanikleri de iyi.
Şahane. Peki Cognac'ı bulmuşken bir soru daha yöneltmek istiyorum. Şimdi Crew da Supermassive'i mağlup etti bir oyunda. Siz de Dark Passage'ı, ki bu isimler hani şu anda ligdeki en önemli isimler, en tecrübeli takımlar aslında. Yarın da sizin Crew'la maçınız var. Ne düşünüyorsun? Ne olacak sence? Onların oyun şeyini de gördün artık birazcık, stratejisini.
Crew Supermassive'e karşı bir galibiyet aldı. Supermassive'in kötü gününe denk geldi diyelim. Asıl aslında biz bu hafta tüm maçlarımızı, tüm antrenmanlarımızı Crew üzerine yaptık. Dark Passage'a sadece pick ban kısmını ayarladık. Crew'e karşı o galibiyeti almamız gerekiyor çünkü onlara karşı kaybedersek çok geri düşeceğiz. Lig sıralamasında şu an <laughs> zaten sonuncuyuz. Nereye geri düşeceğiz de. <laughs> Sonuncu kalacağız yani.
Kaybedeceklerimiz var.
Yani sonuncu olmamak için Crew'e karşı bir galibiyet almamız gerekiyor. Şu an için 1'e 1 bile yetiyor bizim için. 2'ye 1 puanı. Aa yok. Beraber oluyoruz ama galibiyet almak istiyoruz. 2-0'lık. Kendilerinin oyun stillerini biliyoruz, oyuncularını biliyoruz ve çok çalıştık. Gece gündüz durmadan çalıştık. Umarım bunun karşılığını alırız. Ben de taraftarlara sonunda güzel bir haber verebilirim. Bugünün üstüne. Daha somut yedincilik gibi bir şey.
Gibi bir şey.
Yani hazırlandık. Umarım iyi bir sonuç alırız.
Şahane. Peki Cognac'la birlikteydik. Yarın artık göreceğiz sonuçlar ne olacak diye Crew'le olan müsabakadan sonra diyelim. Şimdi tekrar sizdeyiz. Daha sonraki maçlardan sonra tekrar burada olacağız.